Fatih Altaylı, cezaevindeki 6. gününü anlattı. Temizlik takıntısı ve hiperaktif yapısı Altaylı'yı fazlasıyla zorluyor.
Kendimi 8. Henry gibi hissediyorum. O bir at ve bir nal için imparatorluğunun yarısını vermeye razıydı. Ben de elektrik süpürgesi, bir hava temizleyicisi için aynısını yapabilecek durumdayım. Günde 2 kere odamı silip süpürüyorum ama hala istediğim gibi pırıl pırıl değil. Yerleri sildiğim su anında grileşiyor ama ilk günlere göre durum iyi. İlk 2 gün anında simsiyah oluyordu. Bu toz ve pis ile mücadele için Şark'ın desteğine ihtiyacım var ama ne yazık ki yasak. Herkese izin verilen elektronik eşyalar sadece buzdolabı, kettle, televizyon ve vantilatör. Düşünsene, saatim bile 2 gündür incelemede. O kadar titizler. Bunun dışında spor yapıyorum. Spor dediğim odamın önündeki küçük avluda yürüyüş. 7 adıma 5 adım bir alan. Toplam 24 adımda bir tur atıyorsun. Dün sabah, öğlen, akşam olmak üzere toplam 5000 adım attım. Avluyu 270 kere döndüm. Dolap beygiri gibi. Akın Atalay'ın tavsiyesiyle 5 kiloluk su bidonlarını dumbbell olarak kullanıyorum. 50 kere odamdaki merdiveni inip çıktım. Cezaevi çıkışı milli takıma girecek kadar form tutarım. Dünüm epey yoğun geçti. Çeşitli barolardan gelenler oldu. Kendi avukatım geldi. Akın Atalay geldi. Faruk Süren'in avukatı geldi. Selamını getirdi. Arada hiç tanımadığım avukatlar gelip merhaba demek istiyorlar. Sağ olsunlar. Bazı arkadaşlarım gelmiş ama haliyle görüştürmüyorlar. İzin lazım. Cezaevindeki ilk günümde 1200 kişi görüşmek için izin başvurusu yapmış. Çok mutlu oldum. Galatasaray Lisesi'nden arkadaşlarım gazetelere ilan verip sorarlarsa bizdendir demişler. Ona daha çok mutlu oldum. Hayatımda beni çok üzen şeylerden birine de yanıt oldu. Ziyaretime gelen genç kardeşim Galatasaraylılar Derneği Başkanı Avukat Metin Aslan da söyledi. Dernek de bir açıklama yapmış. Ne yalan söyleyeyim, beni çok mutlu ettiler. Öğleden sonra CHP Genel Başkanı Özgür Özel ziyaretime geldi. 40 dakika konuştuk. Emre, burada gazeteciliğe devam ediyorum ve eğer gazeteciysen haber sana duvarlar arasında bile ulaşıyor. Dün de şunu öğrendim. Biliyorsun ki birkaç gün önce bazı belediye başkanları ve CHP'liler Kemal Kılıçdaroğlu ile görüştüler. Burada konuşulanlar İsmail Saymaz dostum tarafından topluma aktarıldı. Ev hapsi bittiğinden beri müthiş gazetecilik yapıyor. Onu hatırlatıp benim aldığım istihbaratı aktarayım. Görüşme sırasında Kılıçdaroğlu kayyumluk görevini kabul edip partinin başına geçmeye hazır olduğunu söyleyince Mansur Yavaş'tan hiç beklemediği bir tepki gelmiş. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Yavaş, Kemal Kılıçdaroğlu'na dönmüş ve Kemal Bey genel başkanlık koltuğuna oturunca Ekrem İmamoğlu'nu Cumhurbaşkanlığı adaylığından geri çekip beni aday göstereceğiniz, hatta bu konuda iktidar ile anlaştığınız söyleniyor. Ben o kadarını bilmem ama siz şunu bilin. Böyle bir şey yaparsanız, yani beni CHP'nin adayı olarak açıklarsanız ben de çıkar bunu kabul etmediğimi söyler ve partiden istifa ederim. Böyle bir ayıbın parçası olacağıma siyaseti bırakırım demiş. Bu duyumumu öğleden sonra ziyaretime gelen Özgür Özel'e, yani CHP Genel Başkanı'na sordum. Bu arada bunları teyit etmem gerektiğini söyledi. Cezaevinde bunu nasıl yapabilirim demek aklıma gelmedi.
Özgür Bey'le de epey konuştuk. Tutuklu başkanları ve Aykut Erdoğdu'yu ziyarete gelmişti. Aykut Bey cezaevindeki ilk günümde avukatı aracılığıyla bana tavsiyelerde bulunmuştu. Sağ olsun çok işime yaradı düzenimi kurarken. Özgür Özel ile siyaset konuştuk. Elinde Team araştırmanın anket sonuçları vardı. Yerel seçimde de bu şirketle çalıştık ve nokta atışı tutturdu deyip Haziran sonuçlarını paylaştı. Team'e göre kararsızlar dağıtılmadan CHP 34, AKP 28, DEM Parti 7, MHP 5,5, İYİ Parti 2,5. Kararsızların oranı ise 18'di. Kararsızlar dağıtılınca AKP 34'e yaklaşıyor, CHP 40'ı aşıyordu. Özgür Özel, ne zaman böyle bir ivme yakalayıp farkı açmaya başlasak parti içi bir karışıklık yaratılıyor ve düşüyoruz. Daha önce de 5 puan fark attık. Kurultay konuşmaya başlayınca fark azaldı. Şimdi yine butlan falan derken böyle olacak diye korkuyorum dedi. Ama şurası net. Artık CHP birinci parti. Bazen az, bazen çok farklı. Özel'e göre 30 Haziran'da karar çıkmayacak çünkü iktidar bu davanın sonuçlanmasını değil, sürekli konuşulup CHP'yi yıpratmasını istiyor. Bir tanık kurultay salonunda yerde cep telefonu kutuları gördüğünü söyleyip bunun da telefon dağıtıldığına delalet ettiğini, hatta yanındaki delegeyle bunu konuştuklarını söylüyor. Savcı yanındakine soruyor. O da ne telefon kutusu gördük ne de böyle bir konuşma geçti aramızda diyor. Ama savcı iddianameye ilk tanığı koyuyor. Onu yalanlayan diğer tanığı koymuyor. Bu davadan bir şey çıkmaz. O yüzden de kapanmasın, konuşulsun istiyorlar dedi. Erdoğan'ın Trump ile el ele pozunu eleştirdi. İran'ı bombalamayı eleştiriyor, bombalayanla el ele poz veriyor, bu destek değil midir diyor. Bu sohbetten sonra gece televizyon izlerken CNN Türk'te ilginç bir haber vardı. Üzerinde Trump'ın fotoğrafı olan kipaları paylaşıyorlardı. İsrail'in arkasındaki Trump'tan söz ediyor ve İsrail'in saldırganlığından Trump'ı sorumlu tutuyorlardı. Şaşırdım. Erdoğan'ın Trump ile el ele mutlu poz verdiği gün Yahudi kipasının üzerindeki Trump'ı gösteriyordu CNN Türk. İktidar medyasında çatlak mı vardı? AKP Genel Başkan Yardımcısı Hayati Yazıcı'nın hukuk konusunda doğru yaklaşımlarını ise çatlak olarak görmüyorum. Doğru söyledi ama partiyi çatlatmayacak kadar Erdoğan'a yakındır. Emreciğim, lafı çok uzatmayayım. Sizi, stüdyoyu, izleyicilerimi özledim. Beni CHP'nin akıl hocası olmakla suçlayan iktidara da birkaç cümleyle bitireyim. Ben doğruları söylüyorum, dinlerlerse onlara da doğruları anlatıyorum. İktidar baskı ile sonuç alacağını zannederek baskıyı arttırıyor. 19. yüzyılın en önemli entelektüellerinden, ekonomi biliminin en önemli isimlerinden olan John Stuart Mill ne diyor? Tüm baskılar doğaları gereği kötüdür. Gerçekte onlarla elde edilmesi arzulanan sonuçları asla vermez, genelde tam aksi sonuçlara neden olurlar.
Son sözüm Kılıçdaroğlu'na olsun. Bir sözüyle AKP yargısının CHP'ye kayyum atamasını engelleyebilecekken bunu yapmaktansa gelir otururum diyor. AKP adaletinden medet umuyor. Kendisine hakkında söylediğim her şeyin ne kadar haklı olduğunu her gün tekrar tekrar kanıtladığı için teşekkür ediyorum. Giderek Oğuz Aral'ın en unutulmaz karakterine dönüşüyor. Uzatmayayım ve odama döneyim artık. Bugün yine epey bir temizlik yapmam lazım. Dün Alt TV'de Mehmet Tezkan odama gelen kuş sordu. Tekrar geldi mi diye. Dün de geldi, kahvaltımı yaparken masama kondu. Biraz ekmek, biraz da peynir atıştırdı. Mehmet müsterih olsun. Bunu da söylemiş olayım. Silivri sevimli bir yer değil. Ben sadece iyimserlikle olaylara pozitif bakmaya çalışıyorum. Başka türlüsü kişiliğime uygun değil. Her şey bildiğiniz cezaevi. Hadi hoşçakalın. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum.